Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Polonya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lukasz Jasina, basına yaptığı açıklamada, uzun namlulu silahlarla donanmış kimliği belirsiz üniformalı kişilerin hafta başında Belarus'tan Polonya'ya geçtiğinin tespit edildiğini söyledi. Jasina, sınır ihlalini görüşmek üzere Belarus Maslahatgüzarı Alexander Çenovski'nin bakanlığa çağrıldığını belirtti. Maslahatgüzarla görüşen Dışişleri Bakan Yardımcısı Piotr Warik, yaptığı yazılı açıklamada, Polonya sınırlarının ihlal edilmesine tepki göstererek, ülkesinin bu tür eylemleri kabul edilemez gördüğünü ve bunlara müsamaha gösterilmeyeceğini karşı tarafa ilettiğini aktardı. Warik, Polonya ve Avrupa Birliği'nin dış sınırlarını savunmaya kararlı olduklarını, Minsk tarafından organize edilen düzensiz göç sorununa karşı çıkmayı sürdüreceklerini ifade etti. Yaklaşık 2 ayı aşkın süredir Belarus'un komşu ülkelerindeki sığınmacı gerginliğini nedeniyle Letonya, Litvanya ve Polonya sınırlarına tel örgü çekmeye başladı. Polonya, göçmenler için yapay bir rotata oluşturmakla suçladığı Belarus'un, Rusya'nın da desteğiyle Afganistan ve Irak gibi Orta Doğu ülkelerinden sığınmacıları kendi ülkesine getirdiğini ve bunlar üzerinden AB'yi istikrarsızlaştırmaya çalıştığını iddia ediyor. İki ülke arasında sıkışan sığınmacıların soğuk hava koşulları ve yetersiz beslenme nedeniyle zor şartlar altında yaşam mücadelesi verdiği son 2 ayda, bu sebeplerle yaklaşık 10 kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.